Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuzda neler çıkacak? Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin sizden ricam. Zil bildirimleri tüm işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel bir açılım yapıyorum. Kim izliyorsa ona da teşekkür ediyorum. Bütün dilekleri gerçek olsun. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Saygı sevgilerimi sunuyorum size. Bakalım neler çıkacak sizden ricam. Dileklerinizi tutun. Başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak fincanınızdan. <clears throat> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Haziran ayının üçüncü haftası. Haziran ayının üçüncü haftası bakın. Şöyle söyleyeyim, bir gün kaldı Haziran'a girmemize. Onu söyleyeyim size. Bu falı ne zaman izliyorsanız o zaman geçerlidir. Açtığınız andan itibaren geçerlidir. Haziran ayının üçüncü haftasından sonra önemli bir gelişme olacak hayatınızda. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek çok önemli güzel bir gelişme olacak. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. <clears throat> Sağ omzunuza ve bir de sol omzunuza kocaman bir güvercin konmuş. Maddi, manevi, iş, aşk, evlilik, bu her şey olabilir, konuyor. Siz bunu çünkü hak etmişsiniz. Kötülük yapmıyorsunuz, hep iyilik yapıyorsunuz, fedakarlık alttan alıyorsunuz. Yani hiçbir şekilde fedakarlık yapmamazlık yapmıyorsunuz. Sevdiğinize değer veriyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bunların mükafatını dediğim gibi sağ ve sol omzunuza konan güvercin size bunun mükafatını getirecek yani onu söyleyeyim size dostlarım. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim, sanki böyle altın baraklı iki tane burada kapı var. Size öyle güzel bir iki kapı açılacak ki şaşıracaksınız, şok olacaksınız böyle. Yani bu kapılar bana nasıl açıldı diyeceksiniz. Yani bilemezsiniz arkadaşlar, mucizelerle müjdeler de dolu. Allah size belki de öyle bir müjde, mucize, öyle bir hediye gönderecek ki e, bayağı böyle bir şaşırıp kalacaksınız işte, bilemezsiniz, her an her şey olabiliyor. Şöyle söyleyeyim, Niğde'nin N'si, <clears throat> Sivas, Ankara, Manisa, Edirne, bu harfler size gelmek istiyorlar, çabalıyorlar şu anda. Engelleri aşıp gelip size bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar ve gelip anlatacaklar da. Bu kişi bayan, onu söyleyebilirim size.
Sırtınıza kocaman bir eşya taşıyorsunuz. <coughs> O kadar o kadar zorlanıyorsunuz ki. Ama dediğim gibi zorlanmanızın karşılığını, mükafatını alacaksınız dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, iki araba doluşmuş, siz bir yere gideceksiniz. Düğüne mi, nişana mı artık nereyse bilmiyorum ama iki araba dolu, iki araba doluşmuş bir yere gidiyorsunuz. Bu bir yerse çok iyi gelecek ama onu söyleyeyim size dostlarım. İki konuda arkadaşlar bir çıkmazdasınız. Ne yapacağım, ne edeceğim diye böyle kara kara düşünürken bir anda böyle bir arkadaşlar düşünmemeye başlayacaksınız. Çünkü o çıkmazdan kurtulacaksınız dostlarım, öyle diyeyim size. on beş ya da yirmi gün sonra hayal ettiğiniz bir şeyle alakalı bir gelişme var arkadaşlar. on beş ya da yirmi gün sonra bu gelişme var, onu söyleyeyim size. <coughs> bir ve dört rakamı on dört gün sonra başınızın üstüne çok güzel bir şey konacak. Yani bu da çok güzel bir on dört rakam var. Başınızın üstüne çok güzel bir şey konuyor. Sizi izleyen bir tane kadın var. Kapalı, tesettürlü, iri yarı bir kadın ama suratı bir karış. Sizi izliyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, kimle konuşuyorsunuz? Böyle fitne fesat bir kadın. Bu kadın sizin komşularınızdan biri. Bende de öyle var bir iki tane. Çıktığın zaman perde arasından, balkonun köşesinden direkt bakıyorlar. Ya beni hiç mi görmedin, niye bakıyorsun? Yürürken hiç mi görmedin? Ne giydiğime mi bakıyorsun, saçıma mı bakıyorsun? Yani neye bakıyorsun yani? Çok sinir oluyorum. Sonra da gülüyorlar görmemiş gibi. Ya böyle insanlardan uzak durun. Selam melam gerisini kesin. Var mı öylesinde komşularınız? Varsa yorumlara yazın. Bu her binada çıkıyor bir iki tane dostlarım. Hiç tınlamayın yani. <coughs> Burada şöyle söyleyeyim. Zayıf bir kadın var. Açık saçları böyle erkek başı, zayıf bir kadın. Eğilip sizden yardım isteyecek. Siz bu kadını tanıyorsunuz. Sizden ne konuda bilmiyorum yardım isteyecek ama sizden yardım isteyecek. Onu söyleyeyim size, onu geri çevirmeyin derim. Size çok güzel bir tanrı misafiri gelecek. Yani tanıdığınız bir kişi <coughs> size birkaç gün kalacak tanrı misafiri. Size çok dua edecek ama onu zor durumda onu geri çevirmeyeceksiniz. Ona yardım edeceksiniz. Size çok dua edecek, onu söyleyeyim. İki kişi var hayatınızda. Böyle bir düşünüyorsunuz. Hangisi ağır basarsa ve onu seçeceksiniz. Onu söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar sizi görmeden, duymadan, sesinizi duymadan duramayan biri var. Yani bu şu an sevdiğiniz adam ya da kadın olur, eşiniz, nişanlınız, sevgiliniz olur. Ayrıldığınız kişi sizsiz duramıyordur. Bir şekilde koşarak gelecek yanınıza. Yani gerçekten e, bağlarınız çok kuvvetli. Sevdiğiniz kişiyle alakalı, onu söyleyeyim size.
Kuzenlerinizden birkaç kişi var böyle sizi çok kıskanıyor. Benim kuzenim de öyle. Ne yaparsan aynısını yapıyorlar. Yani bu kadar <clears throat> fitne fesatla bir şey mi aldın gidip o da başka bir şey alıyor. Yani böyle şeyler yani. Yani kimseyle yarışa girmeye gerek yok gerçekten arkadaşlar. Zaten herkes yorgun, işinde gücünde, derdinde tasasında, bir de yarışa mı gireceğiz? Çok güzel bir yer arkadaşlar, böyle bir kayıyorsunuz. Bir anda böyle bir kayıp nokta atışı bir yerde duracaksınız. Hayatınızda çok güzel bir yerde kayıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Küs olduğunuz biri var mı? Arkadaş mı, akraba mı, aile mi? Küsmüşsünüz ama dayanamayacak iki tarafta. Yani iki tarafta dayanamayacak ve barışacak yani, onu söyleyeyim size. Burada sisli sisli yollar var. Ama siz bu yolları aşacaksınız arkadaşlar. Evet, bayağı böyle bir sisli yollar. Ama siz bunları dediğim gibi yavaş yavaş adım adım aşıyorsunuz güzel dostlarım. Büyük bir şey öğreneceksiniz. Yani bayağı böyle bir de şaşıracaksınız artık, bilmiyorum büyük ne öğreneceksiniz. Ee, bayağı böyle bir de şaşıracaksınız. Bakalım ne öğreneceksiniz dostlarım. Arkadaşlar siz böyle zil takıp oynayacaksınız. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım. Bayağı böyle bir zil takıp oynuyorsunuz. Çünkü istediğiniz şeylerle alakalı çok güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Ve bunlar olacak. Onu söyleyeyim size. Kafanızda bir plan var arkadaşlar. Bir erkekle alakalı bayanlar. Siz bu planı gerçekleştireceksiniz. Yani kafanıza koymuşsunuz. Bu planı gerçekleştiriyorsunuz. Onu söyleyebilirim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İstediğiniz bir yer var. Orayı almak istiyorsunuz. Aynı şehirde mi, farklı şehirde mi onu bilemem ama bir yer var dediğim gibi. Onu almak istiyorsunuz. Ne yapıp ne edip onu alacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. üç gün, üç hafta, üç ay içerisinde arkadaşlar biri geliyor sizi tutuyor böyle. Hem de sımsıkı tutuyor. Size desteği olacak biri var üç vakitte. <coughs> Şöyle söyleyeyim. Bir gün sonra ya da iki gün sonra arkadaşlar güzel bir gelişim olacak hayatınızda. Bazı işleriniz böyle bir sarpa sarmış ve düğümlenmiş dostlarım. Siz bu düğümleri ne yapıp ne edip açacaksınız. Gücünüzü kullanacaksınız. Her konuda gücünüzü kullanacaksınız ve o düğümleri açacaksınız dostlarım. İşinize karışan bazı kişiler var. Ve bunlara taviz vermeyeceksiniz. Bunlara izin vermeyeceksiniz dostlarım. Bunlar sizin işinize karışıyorlar. Dediğim gibi artık izin vermeyeceksiniz onların işinize karışmasına.
Sizden e, arkadaşlar bayağı böyle bir yaşça büyük bir kadın var. Böyle abla diyorsunuz. <coughs> Bu kadın size bir şeyler itiraf edecek. Artık bilmiyorum ne itiraf edecek ama size bayağı böyle bir ciddi ciddi bir açıklamalarda bulunacak yani onu söyleyeyim size. Allah kaza bela vermesin. <clears throat> Burada bir araba çıkmış. Dostlarım burada galiba siz ya da haneden biri e, araba alacak. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Burada bir araba çıkmış. <clears throat> Biri size böyle bir yalvarıp yakaracak. Yine de yapmayacaksınız. Böyle inadım tuttu diyorsunuz, yapmayacağım diyorsunuz. Ve yapmayacaksınız. Bana uymuyorsa yapmayacağım diyorsunuz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, siz zıplıyorsunuz. İşte, kariyerde, bu her konuda olabilir. E, zıplayışa geçiyorsunuz. Onu söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, arkanızda sizin çok büyük bir güç var. Yani seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz, göze de geliyorsunuz ama arkanıza bayağı büyük bir güç çıkmış. Onu söyleyeyim size. altıncı aydan sonra dediğim gibi Haziran ayından sonra arkadaşlar iki tane fırsat çıkacak karşınıza. Bu iş olur, aşk olur, para olur, bu her şey olabilir. İki tane çok güzel bir fırsat çıkacak yani onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar gözyaşlarınız var. Bakın burada akıyor, görüyor musunuz? Ve arkada iki kişi var. Bu iki kişi sayesinde sizin gözyaşlarınız akmış. Üzülmüşsünüz, yıpranmışsınız. Bu iki kişiden siz ne yapıp ne edip kurtulacaksınız dostlarım. Bunlar sizi çünkü çok yoruyor. Ne yapıp ne edip dediğim gibi bunlardan kurtulacaksınız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yirmi gün sonra siz bir şeyler öğreneceksiniz. Bu bir şeyler e, sizi çok mutlu edecek bir şeyler olacak. yirmi gün sonra öğreneceksiniz dostlarım. Burada elli elli beş yaşlarında bir bayan var. <clears throat> Size bir şey getirecek. Bu ne bilmiyorum ama elinde böyle size bir şey getiriyor. Burada bir tane adam çıkmış, elinde böyle bir gül kokluyor. O gülü size getirecek yani. Bilmiyorum bu adam kim. Yeni biri mi, aklınızdaki kişi mi? Ama elinde gülü var. Dediğim gibi kokluyor ve size getiriyor. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar burada yalan söyleyen bir kişi var. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de zaten kendini belli eder. Bu da e, kendini belli edecek yani onu söyleyeyim size karşı. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım.
Şöyle sallayalım. Arkadaşlar burada dilekleriniz var. İki tane. Dilekleriniz olumlu. Ekstra bir dileğiniz daha olacak. Yeni bir dileğiniz olacak. Karşılıklı aklınızdaki kişiyle görüşeceksiniz ama aranızda büyük bir engel gözüküyor. Bu engeli ne yapıp ne edip beraber aşıp tekrardan barışıyorsunuz inşallah. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar siz e, işle alakalı çok güzel bir şey yakalıyorsunuz. Siz olursunuz, çocuklarınız, kardeşleriniz, yeğenleriniz olur. Çok güzel bir şey yakalıyorsunuz ama bayağı şaşalı bir şey. <clears throat> Burada iki erkek kardeş var. Bunlar çok kavga ediyorlar. Maddi mi, manevi mi, işle mi ilgili, başka bir şeyle mi alakalı? <clears throat> Aşırı kavga ediyorlar ama bunlara siz müdahale edeceksiniz. Bu iki kardeşin kavgasını <clears throat> sizin sayenizde duracak, onu söyleyeyim size. Burada iki, dört, altı tane ben bilezik görüyorum. Siz altı konuda altın bileziğinizi takıyorsunuz ve yükselişe geçiyorsunuz arkadaşlar. altı tane yani bu çok güzel bir haber. üç tane sevinç gözyaşınız var aile içinde. Yani ailenizin üç tane mutluluk gözyaşı var dostlarım. <clears throat> Saklanan bir gerçek var. Bunu siz yakın bir zamanda öğreneceksiniz arkadaşlar. Bilmiyorum ne saklanılıyor, sizden ne gizleniliyor. Bunu yakın bir zamanda öğreneceksiniz. Onu söyleyebilirim size dostlarım. Peşinizden gelen çok güzel nasipler var. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, peşinizden gelen dediğim gibi çok güzel nasipler var. Geliyor bunlar teker teker. Adım adım sizi buluyor dostlarım, öyle diyeyim size. Yüzünüzü güldürecek bir gelişme var. Birkaç hafta içerisinde. Bakalım e, nasıl bir gelişme olacak. Yüzünüzü güldürecek dediğim gibi çok güzel bir gelişme var dostlarım. Böyle sizi sıkıştıran bir bayan var mı? <clears throat> Ablanız olur, anneniz, anneanneniz, babaanneniz, kayınvalideniz, kız kardeşiniz. Sanki böyle sizi sıkıştırıyor, bir şeyleri zorluyor böyle. Yani biraz diktatör, sinirli biri. Ama artık böyle bir gına gelmiş, yakanızı sallıyorsunuz, yorulmuşsunuz. Ee, büyük bir kavga çıkacak ama. Yine de dikkatli, temkinli olun dostlarım. Sizin özgürlüğünüzü kısıtlayan kişi çünkü. Size çok güzel bir sihirli bir değnek değiyor hayatınıza. Yani olmaz dediğiniz oluyor, imkansız dediğiniz oluyor. Yani istedikleriniz yavaş yavaş oluyor. Öyle bir sihirli değnek değiyor dostlarım.
Arkadaşlar burada çok güzel böyle bir gökkuşağı görüyorum. Size konacak çok güzel burada bir gökkuşağı var. Hadi hayırlısı bakalım. Yavaş yavaş adım adım siz birinden etkileneceksiniz yakın bir zamanda. İlişkisi olmayan yalnız olanlara sesleniyorum. Bu kişi de sizden etkilenecek. Yani karşılıklı e, çok güzel bir başlangıç var. Onu söyleyeyim size dostlarım. Sevdiğiniz bir kişi var. Ondan böyle bir adım bekliyorsunuz. O adım inşallah gelecek arkadaşlar. Yani kimden ne adımı bekliyorsanız o adım inşallah gelecek dostlarım. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim size, geçmişte iki kişiye çok yardım etmişsiniz arkadaşlar. Şimdi o size yardım edecek, biliyor musunuz? Yani çok güzel böyle iyi niyetinizi suistimal etmemiş işte. Siz de onun etmemişsiniz karşılıklı. Şimdi o size yardım edecek dostlarım. Burada çok büyük bir ağaç var. Dalları, kökleri, böyle gövdesi o kadar büyük bir ağaç ki. Belki uzun yıllardır böyle durmuş bir ağaç bu. O ağaç böyle nasıl diyeyim, böyle sihirli bir ağaç gibi. Herkes gidiyor orada dilek diliyor. Ve siz de gidip dilek dilek diyeceksiniz, dileyeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar kafanıza konan bir e, serçe var burada. Yanında da yedi rakam var. Temmuz ayında kafanızın üstüne çok güzel bir talih kuşu konabilir Temmuz ayı. İş yerinde ya da sosyal çevrenizde bir arkadaşınıza böyle ağız ağza dalaşacaksınız. Ağır küfürler edecek size. Çok şaşıracaksınız. Yani bir anda bir anda size karşı böyle bir tepki alacak. Ama size gerekeni yapacaksınız. Biri çok değişmiş bir şekilde gelecek karşınıza, biliyor musunuz? Çok şaşıracaksınız. Yani bu kişi çok farklı bir şekilde dönüş olacak ama değişmiş bir şekilde olacak. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Eğitim, okul hayatı devam edenler devam ettirin. Gerçekten okumanın yaşı yok. Hem okuyup hem evlenip her şeyi yapabilirsiniz yani. Hiçbir şey engel olmaz. Ve bunları yaparsanız daha iyi olur sizin için. Burada şöyle söyleyeyim. Koyu renkli bir araba alacaksınız ya da bir araba satıyorsunuz. Koyu renkli bir araba çıkmış. Birine arkadaşlar çok sabrediyorsunuz. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil. O kadar çok, o kadar çok sabrediyorsunuz ki. Yani öyle böyle değil yani. Onu söyleyeyim size dostlarım. Çok yorgunluk var üzerinizde. Çok yorgunluk var. Çok da ağırlık var arkadaşlar. Böyle bir kendiniz böyle bir hiçbir şey yapasım yok, keyfim yok, halim yok. Böyle bir yorgun hissediyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, her izleyen, bakın her izleyen videoyu beğenin, olur mu dostlarım? Beğenmezseniz beni de mutsuz etmiş olursunuz. Sizden ricam tabii ki. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın dostlarım.